On dört Şubat'ım sensin. Şubat soğuğunda ayın on dördü gibi şafkırsın. Kırık, dökük şu kalbime derman olur musun? Mahir usta edasıyla beni şekillendirir misin? Al, göster hünerini, on dört Şubat günümsün. Bütün kalelerim talana uğradı düşmek üzere. Tut şu elimi ne olursun düşmeme izin verme. Kurtar beni işgalden hükmünü sür gönlünce. Al göster hünerini on dört Şubat günümsün. Sen gir kanıma saltanatını sür hücrelerimde. Renk ver, tat ver, sen yaşa gitsin bedenimde. Ben de sevmeyi tadayım yapacağın devrimle. Al, göster hünerini, on dört Şubat günümsün. on dört Şubat. Şiir İbrahim'i, Yorum Sernil Destina.